Adnan Bey'e vekaleti imzalattım ama gönlüm el vermedi Bahtiyar abi. O yüzden sana geldim.
İhsan kardeşi, kalbi kaldırmaz böyle bir ihanet. İyileşince gereken söylerim ben münasip bir şekilde.
Ama inanır mı bilmiyorum işte. Adnan amcaya belge sunmak lazım. Kazım, sen İhsan'ın istediği şeyleri yap. Onun oynayacağı oyunu bozmayalım biz. Ara şimdi konuş.
Alo. Hemen buluşalım İhsan Bey. Şu vekalet için. Ben Adnan Bey'le imza işini hallettim.
Hoş geldiniz Azade Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Azade Hanım.
Hoş geldiniz Azade Hanım.
Hoş geldiniz Azade Hanım.
Maşallah yine yeri göğü inlettin Azade Sultan.
Yönetim kurulunu toplayın.
Tamam, hemen haber veriyorum.
Ey maşallah be.
Ayşe Sancakzade'nin telefonunu elden teslim aldım yazıp imza atar mısınız?
Buyurun.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi görevler.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Tabii ki silecektim Baha ile yazışmalarını.
Bugün mü gidiyorsun? Evet. Ne kadar şanslısın.
İnşallah sen de birileri gelip alır.
3 yıldır buradayım. Kimse almadı beni. Geliyorlar, hepimize bakıyorlar. Sonra bebekleri alıp gidiyorlar. Ahmet abi her sene beklemiş biri onu alabilir mi diye. Ama sonra beklemekten vazgeçmiş. Çünkü büyümüş. Ben de büyürüm herhalde.
Bak, ben Vediye ablama söylerim. Belki seni misafirliğe alır. Arada sırada bize gelirsin, birlikte oyunlar oynarız.
Olur.
İhsan Bey gelmeyecek galiba.
Yok, olur mu öyle şey? Gelir tabii de. İşi falan çıktı herhalde, ben de anlamadım.
İhsan amca gelmezse ben burada mı kalacağım? Vaz mı geçti benden?
Hayır hayatım, öyle şey olur mu? Biz senden vazgeçer miyiz hiç? İhsan amcam birazdan gelir, tamam mı? Sen hiç merak etme.
Bak geldi. Koş.
Paşam. Evet be. Dur bakayım sana. Şu yakışıklılığa bak ya. Bu ne karizma böyle paşam.
Gelmeyeceksin sandım.
Ya hayatım affedersin ya. Çok önemli bir işim çıktı da o yüzden. Koçum.
O zaman şu evrak işini tamamlayalım İhsan Bey.
Tabii tabii sen geç şöyle.
Buraya otur gel. Güzeller güzelim. Kuzum benim. Ay dur saçını bozduk. Hay Allah düzeltelim.
Güzel tabii ya. Bozma karizmasını paşamın.
Bu hafta bütün departmanlarla teker teker toplantı yapıp detayları öğreneceğim zaten. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Özellikle beni tanımayan yeni arkadaşlarla tanışmak için istedim bu toplantıyı. Hoş geldin Yaman.
Hayırlı olsun Azade Hanım.
Sormak istediğiniz bir şey yoksa şimdi otel projesi genel müdürümüz Yaman Bey ve ortaklarımızla bir toplantı yapmak istiyorum. Müsaadenizle.
O koltukta Adnan Bey'i görmeyi özleyeceğiz Azade Hanım. Umarım bir an önce iyileşir ve görevine geri döner.
Adnan Bey'i aramızda görmek beni de çok sevindirir tabii. Ama ben buraya kimseye vekalet etmek için gelmedim. Adnan Bey geri dönse bile Sancakzade Holding Yönetim Kurulu Başkanlığı koltuğunda oturmaya devam edeceğim. Bilginiz olsun.
Hayırlı olsun.
Hande Hanım ve Hüseyin Bey nerede?
Hüseyin Beylerle yollarımızı ayırdık Azade Hanım. Tabii Adnan Bey'in talimatıyla. Kendisi öyle uygun gördü.
Neden? Ne oldu? Bir sorun mu çıktı?
Bazı anlaşmazlıklar oldu. Tabii bunu Adnan Bey size daha net anlatacaktır.
Yani bence çok yerinde bir karar.
Ben yine de Adnan Bey'le bizzat görüşüp kendim değerlendirmek istiyorum durumu.
Kurul toplantısı var demişlerdi bana. Geç haber verilince geç kaldım galiba.
Evet, bir toplantı vardı. Bitti. Geç kaldım. Daha önemli işlerim vardı herhalde.
Azade Sultan tahtı devraldı. Kazamız mübarek olsun. Sen nasılsın kardeşim? Toparlayabildin mi?
Ne kardeşi lan? İşine bak işine. Benim kafamın tasını attırma.
Aramızda kan bağı varmış oğlum. 40.000 kere kardeş kardeş dediler. Bak kardeş çıktık. Ne büyük gurur ama, değil mi?
Gel bakalım. Hayatım ben şimdi bagaja atayım.
Tamam, tamam. Gel bakalım. Ay sen çok tatlı oldun ama.
Söyleyin bakalım sizi nereye götüreyim? Hı? Aç mıyız? Aç mıyız? Hı? Bence gidelim. Şöyle güzel bir lokantada nefis bir yemek yiyelim ailece. Hı?
Vallahi biz kurt gibi açız. Değil mi Zeytin? Hı? Zeytin'in karnı pek acıkmamış. İsterseniz şöyle yapalım. Biz bir parka gidelim. Orada güzelce oyun oynayıp iyice bir kurtlarımızı dökelim. Ne dersin?
Park. Tamam, park. Hangi parka gidiyoruz?
Ben sokakları sevmiyorum. Eve gitmek istiyorum. Korkuyorum.
Ev. Tamam, eve gidelim. Tabii ki eve gidelim ya. <laughs> Allah Allah. İnsan evi gibisi var mı ayrıca? Hadi.
Hem evde sana çok güzel sürprizlerimiz de var. Hadi bakalım. Hadi gel.
Hadi bak.
Geç bakalım arabaya.
Geç hayatım.
Teşekkürler.
Vay vay vay. Bir koltuk insana bu kadar mı yakışır ya? Şu güzelliğe bak. Yalnız babam görmesin vallahi kıskanır ipe dizer bizi. Beni emretmişsin anne. Bir şey mi var?
Geç otur Sinan, geç. Yaman'ın bize anlatacağı mühim bir mesele varmış.
Ha.
Ferit geliyor mu? O da teşrif ederse.
Ettim.
Geç, geç otur Ferit. Yaman. Anlat bakalım neymiş bu mühim mesele?
Mesele şu. Madem holdingde yeni bir oluşuma gidiliyor, öğrenmeniz gereken önemli bir durum var. İhsan abi Sancakzade ailesine büyük bir kazık atıyor.
Ne yani İhsan bize kazık mı atıyor?
Hı hı.
Anlat bakalım.
Şirketin cari hesabından Adnan Bey adına yüklü miktarda para çekiyor maalesef.
Ne yani? İhsan bizi mi dolandırıyor?
Babamın onayı olmadan şirketin hesabından nasıl para çekiyor?
İhsan abi hasta yatağındaki abisine vekalet imza attı. Adnan amca imzaladığı şeyin farkında bile değil.
Olay yeni yani ha? Çekilen meblağ ne kadar?
Bugünkü meblağ 2 milyona yakın. Tabii daha bir de bunun öncesi var.
Öncesi derken?
Kaçakçılık yaptığına şahit oldum. Adnan amcaya anlatmak istemedim. Kaldıramaz. Kardeşi neticede.
Bize anlattığın iyi oldu. Tabii anlattıkların doğruysa. Adının yüreğine inerdi.
Ne oldu, siz bu kaçakçılık işini birlikte yürütüyordunuz? Ters mi düştünüz?
Kaçakçılık işinde kulağınıza gelen bilgi doğru Ferit. Ama siz acele ettiniz. Bu kirli dolaptan ilk şüphelenen bendim. Bu işin içine girip o kirli paranın hacmini görmek istedim sadece. Bahtiyar abiye sorabilirsiniz. Sonra birileri benden şüphelendi. Sizi devreye soktu. Tabii amaç bana çamur atmaktı. Yani benim bu işten 5 kuruş menfaatim olsa, ben bu işlerin içine bulaşmış olsam gelip size anlatır mıyım burada bunları? Allah'tan her şeyi en baştan Bahtiyar abiye anlatmıştım.
Yani sen tertemizsin öyle mi?
Bir yamuğun varsa ortaya çıkart Ferit.
Ulan senin neren doğru lan?
Tamam oğlum. Ferit. Sakin.
Laf ebesi ya.
Ya ben de ilk başta kaçak kaçak işlere bulaştı zannettim de bunun çapı değil oğlum. Bir dur. Gözüm, abin çözdü meseleyi.
Ne çözdün ya? Neyi çözdün sen Allah aşkına? Allah Allah. Bana bak lan. Şimdi kıvırmadan ne işler çeviriyorsan anlatacaksın bize.
Ferit oğlum dur ya. Dur sakin mi? Şöyle bir geç.
Ferit, kendine gel. Kes artık şunu. Senin iş ahlakın bu mu? Yaman geldi bütün samimiyetiyle bize vaziyeti anlatıyor. Sen ne yapıyorsun?
Samimiyetiyle.
Yaman, bize biraz müsaade eder misin?
Tabii.
Alo Servet. Bak elinde ne iş varsa hemen bırakıyorsun, İhsan'ın peşine düşüyorsun, tamam mı? Attığı her adımı bileceğim. Amcam İhsan işte, tamam. Tamam, haber verirsin. Eyvallah.
E sen kardeşini dinlemiyorsun. Bu herifin dediğini dinliyorsun, ona destek oluyorsun ha.
Ya mesele kardeşlik meselesi. Bu sefer mesele başka. Anladın mı? Ya amcamız bizi dolandırıyormuş ya. Hadi bunu boş ver. Bu sağlam pabuç değil. Bahtiyar abi ne yapacağız? Bahtiyar abi bir kalemde silelim mi? Ondan yamuk gelir mi bize?
Ya bu Yaman ortalığı karıştırıyorsa? He? Ya amcamın kuyusunu kazarak başka bir şeylerin peşindeyse, bir plan falan yapıyorsa? Onu ne yapacağız? Ya bunun ipiyle kuyuya inilir mi ya? Ben buna zerre güvenmiyorum, zerre. Ne diyorsun sen Allah aşkına?
Ferit, sen ne zamandan beri güvenmiyorsun Yaman'a? Aranızda bir şey mi oldu? Benim bilmediğim bir şeyini mi gördün? Anlatsana oğlum.
Görmedim. Hissiyat.
Ferit, farkında mısın? Artık tanınmayacak haldesin. Şakir'in kaydı o kız yüzünden.
Buraya da mı o meseleyi karıştıracaksın?
Evet, karıştıracağım. Hala sana yalan söyleyen, seni kandıran, aldatan kızın peşinden gidiyorsun. Oğlum, biz o kız yüzünden seni kaybediyorduk. Bu kafayla iş yapamazsın. Bir an önce toparla kendini.
Toparlanmıyorum Azade Hanım. Bundan sonra böyle.
Ferit.
Öyle mi? Toparlanmıyorsan görevini hemen terk et.
Öyle mi?
Öyle.
Peki. Şu an itibariyle Sancakzade Holding'deki tüm görevlerimi terk ediyorum. İşiniz gücünüz rast gitsin. Bereketiniz bol olsun. Hadi eyvallah.
Ferit. Ya Ferit. Ferit.
Sinan! Bırak gitsin. Bırak onu.
Kalp Yarası ATV'de.